Akıyor.
Okey arkadaşlar bir eşleyebilir miyiz?
Eşliyoruz.
Evet şimdi bir dörtlü bakıyoruz. Herkes düzgün dursun.
Bir de fotoğraf alıyoruz kızlar.
Evet kızlar, salonuma yorumlarınızı bekliyorum.
Evet ben başlamak istiyorum. Ben evin genel olarak bir akışta aktığını düşünüyorum. Bence halı sadece biraz küçük ama ben e, bu tarz detaylardan puan kırmıyorum. Bence evin çok güzel sticker vesaire renk uyumu ben beğendim.
Yani Ceren her zamanki gibi sevgi pıtırcığı olduğu için arkadaşlar yine hiç kötü bir şey görmeden hep yorum yapıyor.
Ee, Ceren eğlenmeye gelmiş bu arada. Ceren eğlenmeye gelmiş.
Neden? Şey, Hepimiz eğlenmeye geldik. Sen eğlenmiyor musun?
Ceren birinci olduğuna inanıyor musun?
Yani herkes kadar inanıyorum.
İnanıyor musun?
Yani sen inanıyor musun? Yani ben de inanıyorum.
Ben inanıyorum evet.
Ben şimdi arkadaşımın evini değerlendiriyorum. Güzel be- beğenme, beğenmemek mi zorundayım?
Ama şu anda best of'ta. Şu an best of değil ve burada bir...
İşte
Hmm, kocasına da bak. Gitmiş karısına fil almış. Acaba bunun altında ne var? Sana fil gibi mi demek istiyor?
Kendi kusurlarını görmeyen elinde fenerle başkasının kusurunu arar. Kendi kusurlarını görmüyor musun? Benim nerem fil gibi.
Kızlar.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Sen her şey çok güzel kusur vermiyorsun.
Kusur ararsan kendi kusurunu görmeyen elinde fenerle başkasının gölgesinde kusur ararmış.
Kızlar. Ceren biz best of'tayız bacım.
Evet.
Kanka her şeyi beğenemezsin.
Be- Ben senin yerine de beğen, beğenebilirim.
Kanka bu çivi ne alaka bak.
Beğenmiyor. Bu çivi ne bacım?
Bu balkon objesini artık
Hayal mi görüyorum?
Ama bir şey söyle.
kullanmamalılar.
Best
Kanka.
Görüyorum.
of'tasın.
Evet.
Görüyorum ama
Görmüyorsun sadece halıdan bahsediyorsun.
Koltuk rengi krem olmalıydı bu olaya.
canım bak gö- neden
Bak
Kızlar
olmalıydı ama
halıyla.
kavga etmeyin.
olmalıları olmalı olanları konuşamayız biz.
Bir şey söyleyeceğim. Kavga etmeyin. Birinci belli kızlar. ikinci kim? Onu tartışın.
Hassiktir lan orada.
Kanka.
Yaşara bak.
Kanka birinci belli derken birinci belli derken benden bahsetti
Ağzımı bozdurma lan beni.
Bence benden.
herhalde.
Birinci belli,
Arkadaşlar.
Bakın.
ikinciyi arıyoruz. Doğru evet.
Devam etmek istiyorum.
Tabii.
Ee, salonun daha çok bohemi yansıtıyor. Aynen bohem duvardaki makrome.
Da burası best of ve bu salon mu birinci olacak? Benim salonum olmuş ve birincilik görmüş bir salon.
Salon.
Evet.
Bizimle yarışmadın ama bizimle
Lütfen.
Bizimle
yarışmadın.
Bak
yarışma.
Bu halı bu ne
bize ne
Kanka.
ya?
alaka?
Hani böyle arada
Ne bu halı ya?
Kanka bu ala.
Ezgi'cim.
Sen
Dış ses.
Aa, detay detay olabilir miyiz?
Dış ses ayranı gösterir misin? Kim koydu bunu oraya?
Kızım ya
Aha şu anda best of
Kanka
kızım.
gelinleri geliyor.
şey e, Melek klibi açıyorum.
Best of.
Daha çocuğunun arkasını toplayamıyorsun be. Best of'ta ne işin var senin? Çık.
Salona girince uykum geldi. Ayranı görünce iyice bayıldım.
Kamerayı kapatalım arkadaşlar.
Almıyor musun?
Ezgi birinci olmuş ya şimdi hani arada yazın yağmur yağar ya arada ama hani şansa yağar ya. Senin birincilik o tarz bir birincilik bence.
İşte bozuk saat de arada doğru gösteriyor falan.
Doğru gösterir. Hani boş
Aynen.
Kızlar beni mi kıskanıyorsunuz?
bardak bir gün taşar.
O zaman ne diyoruz? Altınlarım vardı gitti mi?
Vardı. Hadi hadi hadi.
Dolar dolar gitti mi?
Eğlenceli videolar.
Havan mı sön?
Havan mı sence?
Bu arada.
Arkadaşlar eşliyoruz.
Tamam dur Tamam.
3, 2, 1.
Gibi.
Dörtlü bakıyorum. Herkes düzgün dursun. Evet kızlar hazırsanız. Kutuları açmayı Ceren'den başlıyoruz. Herkes kutuya bakıyor.
Kilo alıyorum.
Evet Ceren önce sebebini sonra puanını.
Ee, zaten yorumlarımı yaptım. Ee, daha fazla uzatmak istemiyorum. Anladığım kadarıyla zaten tartışmalar büyüyecek. Bu polemiklere giremem gerçekten. Yani ben burayla var olmadım. Buradan sonra da var olacağım. O yüzden kendimi hep sıyırmak istiyorum hemen. Benim sana puanım.
Ne?
Ee, bence evim beşlikti. Ee, her evin bir kusuru var. Ceren'cim 4 verdi. Teşekkür ediyorum. Minik ponçik gelinim. Seni çok seviyorum.
Aa.
Bir şey diyeceğim Ceren gerçekten.
Bu evin neresi dört?
Şimdi şöyle.
Ceren, Ceren.
Hayır bir saniye. Benim puanım size...
Tamam, tamam, tamam.
Keşke e, benim benim yerime bu kadar konuşacaksınız siz gidip verseniz. Bana direkt deser ki sen git. Hani git bir çay kahve sigara iç. Senin puanını da senin puanını da ilkin verecek deselerdi kanka.
Sigara yanlış bir şey. Sigara kötü bir şey. Sigara insanları öldürür.
Senin puanını Ondan sonra YouTube diyor öyle konuşuyor. Senin puanını da ilkin verecek deselerdi. Ben de aa tamam deyip sen puanımı ver.
Ben hiçbir şey
Ceren'den bir 4 puan geldi. Bekliyor muydun Ceren'den?
Bekliyordum. Ceren çok hakkaniyetli bir kız zaten.
Evet öyledir. Özü sözü bir.
Evet.
Evet dobra bir kızdır.
Ha.
Ezgi'den puanı duymak istiyorum. Önce sebeplerini almayalım. Önce puanını görelim sonra sebeplerini konuşuruz.
Evet.
Müziği alalım.
Herkes kutuya baksın.
Benim sana puanım sıfır.
Aa.
Sıfır.
Aa.
Dolu dolu bir sıfır.
Verdiğim puanı bu şekilde açıklıyorum bir saniye.
Sevgili Ezgi, ben sana bu sifona bile basmıyorum. Sen bu sifonun su faturası bile etmezsin.
Benim puanlarım var ve gerçek adaleti ve hakkaniyeti sağlayacak
Ha.
Hocam.
olan birinciyi benim puanlarım belirliyor.
Bak açmak istiyorum.
Hiç üzülme. Ama tamam. Tamam.
Burada ağlamaya yer yok bacım.
Ağlayacaksan oynamayalım.
Sıfır.
Gerçekten arkadaşını bu kadar ağlatmaya değer miydi? 100 bin lira.
Ee, kan, kanka ne ya?
100 bin lirayla neler neler alınır. Biliyorsunuz artık yeni ödülümüz 100 bin lira. Ve bunda da kalmadık efendim. İlişki testinde çiğ çiğ altınlar dağıttık. Ben hep ne diyorum? Ben Ceren Yılmaz. Gelinler hiçbir zorluktan yılmaz.
Bravo!
Gel.
Ceren Hanım ben artık
Evet ben ilkimin önce sebeplerini sonra puanını görmek istiyorum.
eksiklikleri var sadece. Yani e, ben şimdi müsaadenizle Ceren Hanım ben açmak istiyorum.
Tabii lütfen görmek istiyorum. Ceren gülme.
Yakın alıyoruz.
Ezgi Hanım'ın yakınına alın.
Tırnakları vurmayın kızlar.
Ses alıyorum. Klimayı kapatın hocam. İlkin puanını görmek çok istiyoruz.
Sevgili Melek, burası best of.
Hadi bana olmadı.
Ben de hakkaniyetli davranmak zorundaydım. Benim sana puanım. Canım çekil sen öyle köşeye. Ben o üç puanı sana değil kocana verdim kocana.
Pardon. Evet 3-0'dan sonra 3'e sevindin ama 4 verdi Ceren.
Evet. Evet. İşte 4-3 toplamaya çalışıyorum kafamda.
Sence senin evin sence bu kadar zorlanıyorsun
Evet.
Bu kadar
anladım.
Kanka o yüzden kanka diyorum
real insan. Kafamı toplamaya çalışıyorum.
Ee, şey ee,
hala ya.
Burada 7 puanım var şu an.
Ezgi
3 yarışmacıdan.
Evet.
Sence senin evin kaç puanlık?
Yani benim evim kesinlikle 5 puanlık bir ev bu arada.
Ya bir yürü oradan. Senin evinin neresi beş
Evet yani kusursuz
Ya 5
puanlı?
diyorsun.
Varoş.
Kusursuz.
puanlık da değil bacım.
Evet.
Be- Tamam ben puanımı söylüyorum ve sebeplerini açıklayacağım.
Evet müziği alalım. Müzik almadan alalım ya şu puanı bugün. Öyle benim lütfen keser misin? Aç puan aç.
Kes bacım.
Kutuya bakmayacağız mı hocam?
Puan aç. Ezgi Hanım'ın verdi. Hoca orada bak. Hoca.
Benim sana puanım.
Aa!
Aa.
Duvara çiviyi çaktığın gibi 2 puanı da ben sana çaktım.
Pervin gelin, Pervin gelin. Demek bana 2 puan çaktın ha. Dur bakalım ben sana yarın ne çakacağım.
Oha.
Aa.
Yuh çüş.
Sen sıfır, sıfır verdin diyeceğim.
Bir şey söyle. Sıfır puanı veren birisi bana şu anda şaşırıyor verdiğim puana.
Kalk git buradan.
Ee, yani
Kalk. Bu puanı kabul etmiyorum hocam.
bacım verdiğim puan bu.
Hoca camide dediğin
Tamam
Bu
gibi ben
mı?
puan.
Ya lütfen kendi evine konuşur musun?
evet anladım. Ya tabii siz
Kendi evine konuş
Kanka
siz Pervin'in evini
ya.
görmedim senin evi.
Tamam kendi evinde konuşursun.
bilmediğiniz için.
Ben şu anda arkadaşıma puan verdim ve puanımı yorumlamak istiyorum.
Ha kendi evi.
Ezgi'cim yarın sen de kork benden.
Evet Melek sen ne diyorsun?
Korksun benden ya. Yarın onun evindeyiz.
Ben
Ee, ben şu anda
Kork benden diyorsun.
Allah'tan başka kimseden korkmam bacım.
e,
Ben bunu söyledikten
Kork benden.
Kork
sonra
ben şu an
benden diyor.
Gizem'e dört vermiştim aşkım.
puanımı açıklamak istiyorum. Ben şu an puanımı.
Büyük konuşma.
Ben de 5 verdim.
Ben şu an puanımı açıklamak istiyorum.
Gizem'e dedim ki benim Kanka Gizem'e dedim ki kızlar lütfen birbirinize böyle şeyler söylediğinizi duymayacağım. Ne söylediğinizi duymadım, duymak istemiyorum.
Ben beğenmediğim e, e, bir sunum hazırlamamış yani kocası yapmış.
Demek sokak lezzetleri ha? Keşke sen katılacağına kocan katılsaydı be. Anca sokakta yenir bu lezzetler. Best of masasına çıkarılmaz. Naş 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 naş.
Kocası yarışmıyor, kendi
İlkimcim en azından benim kocam bana yardımcı oldu. Senin kocan yanında bile yok.
yarışıyor.
Ama sence de biz bütün ailemizle, canımızla, dişimizle çalışmıyoruz. Mesela senin senin e, masanda sadece senin mi emeklerin olacak?
Gelin. Evet.
Wow.
Ya
Wow.
O zaman
Bana geldiğinde
ben hep ne diyorum?
hazır olun.
göreceksin.
Hazır olun o zaman.
Hep ne diyorum? Abi bir şey demiyorum artık. Alın. Demek istemiyorum.
Bir dakika. Ben bunu kendime de saygısızlık olarak görüyorum.
Alın.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Belki duruma göre.
Ben ekip arkadaşlarımla şu an konuşacağım. Bir dakika kızlar. Bu bana da bir saygısızlık. Çok büyük bir saygısızlık. Benim ekibime saygısızlık. Ben bunu yapım ekibiyle konuşacağım. Bu çok büyük bir diskalifiye sebebi olabilir. Gerçekten bu arkadaşına yaptığın çok büyük bir saygısızlık. Ezgi'yi lütfen sakinleştirse buraya alabilir miyim?
Ben şaka yaptım size. Lütfen diskalifiye etmeyin hocam.
Yönetmen arkada.
Ay, Ceren Hanım.
Evet.
Ben arkadaşımıza puan değiştirmek istiyorum. Var mı müsaade?
Böyle bir şey
Ee,
E, yayınlandıktan sonra değiştir.
mümkün değil çünkü. Bizim yarışmamızın puanları, e,
o zaman o zaman
Gönlüne geçen puan söyle.
kuralları gereği böyle bir şey mümkün değil.
değil.
Maalesef değil.
Değil.
Arkadaşına gönlünden
Ya!
Ceren Hanım kabul edelim.
kabul etmiyorum.
Ben
Kabul edelim.
Çünkü kızlar biliyorsunuz siz 5 üzerinden siz 5 üzerinden puan kullanıyorsunuz ama birinciyi
Ben nasıl birinci olacağım o zaman?
Hocam ben biri unutmuşum yazmayı.
benim puanlarım belirliyor. Bir dakika, bir dakika. Birinciyi benim puanlarım belirlediği için ben 10 üzerinden puan kullanıyorum.
Evet yani şu
Acaba ben sana kaç vereceğim? Görelim. Melek gelinim bizi gayet güzel, enerjik, mutlu, pozitif karşıladı. Sana yuvanda eşinle, güzeller güzeli kızınla çok büyük mutluluklar diliyorum. Bence çeyizi yeterliydi. Güzel bir çeyizi vardı. Yani ufak tefek uyumsuzlukları var mıydı? E vardı. Her e- evde böyle şeyler olur. Ee, benim de puanımı cuma günü göreceksiniz. Ee, arkadaşlarıyla problem yaşadı mı? Bence misafirperver bir gelindi. Güler yüzlü gelinime çok büyük sevgiler gönderiyorum. Ve puanımı...
İşte de.
Evet sevgili seyirciler siz de Melek Gelin ve diğer canım gelinlerimle birlikte puanımı cuma günü göreceksiniz. Evet Melekciğim arkadaşlarından toplam 9 puan aldın. Ben de senin için puanımı kullandım. Herkes gibi sen de cuma günü öğreneceksin benim puanımı. Yarın kimdeyiz?
Bendeyiz.
Yarın İstanbul Esenyurt'tayız. Bakalım Pervinciğim bizi nasıl karşılayacak? Salonunda ne değişiklikler yapmış, mutfağı, sunumu çok merak ediyorum Pervin.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Çünkü sen artık bir şey sorma sus.
Yok bunu söylemezsem içimde de uyuyamam.
Buyurun.
Hocam.
Hoca evet.
Esenyurt esiyor mu?
Evet seyircilerimize Instagram'da anket açıyoruz. Gelin Evi TV sayfasında anketi cevaplamayı unutmayın. Esenyurt esiyor mu? Evet. Yarın yine aynı saatte Show TV ekranlarında canım gelinlerimle birlikte bizleri izlemeyi unutmayın. Ben hep ne diyorum? Ben Ceren Yılmaz, gelinlerim hiçbir şeyden yılmaz. Takmayı takıştırmayı seviyorsan, çeyizine güveniyorsan, e ben ilişki testine geçerim, çiğ çiğ altında kaparım diyorsan koş gel. Seni bekliyoruz. Yarın görüşürüz.
Beni hiçbir geline affetmiyorum. Yarın onların estirdikleri rüzgar da ojelerimi kurutmaya geliyorum.